Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün Volkswagen T-Roc'un incelemesini yapacağız. Tüm detaylarına ineceğim. Sürüşünden bahsedeceğim. Yolda kullandığım kadarıyla hislerimi anlatacağım. Uzun süredir kullanıyorum. Aracı gayet hakimim. Sizlere de tüm bilgilerimi aktaracağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada bulunduğum yer Esentepe Park. Normalde hani hatırlıyor musunuz, bu incelemelerimi yukarıda çekiyordum. Ancak şu anda yasaklardan dolayı kapatmışlar. Vallahi özlemiştim ama yapamadık. Artık kapının girişini yapıyoruz. Burası da güzel gözüküyor hiç yoktan. Şöyle doğanın içinde Sakarya'nın Pamukova ilçesindeyim. Hadi gelin şimdi T-Roc'un incelemesine başlayalım. T-Roc biraz farklı bir araba. Herkesin gözünde bu araba Golf'ün yükseği olarak geçiyor, doğru mu? Ama o şekilde değil. Bu araç Golf'ten daha büyük ve omuz açıları daha geniş. Yani yayvanlık olarak içerisi çok geniş. Onu size söyleyeyim yatay olarak. Yani şu bölüm içerisi oturma alanı çok geniş. Tek farkı aks aralığında. Aks da Golf'ten üç santim daha kısa. Bagajı büyük. Bagaj bayağı büyük. Size şöyle göstereyim bagajını. Şöyle görebilirsiniz. İçinde gayet güzel geniş bir alan var. Ben alt kademeye alıyorum. Burada kolçağımız bulunuyor. Kolçağı da indirebiliyorsunuz. Arka taraftaki tasarımını ben çok beğeniyorum. Ön tarafa göre alt, arka taraf çok daha hoş gözüküyor. Zaten farları da daha önceki videoda bahsettiğim gibi Golf sekizin farlarına bayağı benziyor. Jantlarımız on yedi inç. Dışarıda güzel krom şöyle detaylar var. Ancak gerçek egzoz çıkışı, çıkışı isterdim. Çünkü bu araba bir beş T S I, yüz elli beygir ve A C T motora sahip. D S G yedi ileri bir şanzımanı var. Bu araç Highline olarak geçiyor. Eğer ki bunun R-Line'ını alırsanız şu alt taraftaki siyah parçalar, şuradakiler de dahil olmak üzere gövde rengine boyanıyor. Bunun böyle mavisini ya da kırmızısını alacaksınız ve R-Line olacak. O zaman efsane gözükür. R-Line'da ama fazla bir değişiklik olmuyor. Onu bilin. İçeride işte direksiyon falan gelmiyor. Hani o Passat'lardaki kadar büyük tamponda da değişiklikler olmuyor. Aslında her şey standart kalıyor genel olarak. Farlarına gelirsek farlarını size şöyle detaylı göstereyim. Bu farlar tamamen L E D farlardan oluşuyor. Sinyallerimiz şöyle halka şeklinde. Birazdan yakacağım sinyallerimi de. Sislerimiz sarı bir ampule sahip, sarı yanıyor. Şimdi bu farların güzelliğini ne biliyor musunuz? Bu araçta çoğu kişinin bilmediği burada sensörler bulunuyor. Bakın kameralar var burada. Bu kameralar yağmur ve ışık sensörü değil. Orada onlara ekstra olarak kameralar bulunuyor. O kameralarla yolun şeritlerini okuyor ve şerit takip özelliği var. Ama bu araçta gizli. Siz bunu gizli özellik açtıran kişilerden ya da O B D on iki'den bunun gizli özelliğini açtırarak bu araçta şerit takibi, işte, e, uzun far asistanını, farları kendi uzun yapıyor, kendi kısa yapıyor. Bu uzun otobanda falan çok güzel oluyor. Karşı taraftan araba geldiğinde uzun kısasını ayarlıyor. Eğer ki o özellikleri açtırırsanız bu araba çok çok daha donanımlı bir hale gelecek. Çünkü şerit takip önemli bir donanım. Ben iki bin sekizi mesela şerit takip olduğu için çok istiyordum. Ama bu araçta da şerit takip geldiğinde ve Volkswagen'in şerit takibi de çok sağlam çalışıyor. Yani şeritleri ortalayarak gidiyor. Bu kullanan arkadaşlar yazsınlar. Passat'ların bazılarında opsiyon olarak geliyor. T-Roc'larda da aynı şekilde standart var zaten. Tüm T-Roc'larda var. Kullananlara yazarlarsa sevinirim. Onların da bizim deneyimlerini aktarırlarsa güzel olur.
Şimdi ben ellemedim. Yoksa gizli özellikten açardım. Bir şekilde hallederdim onu. Ön tarafta park sensörlerimiz var. Dediğim gibi on yedi inç jantlarımız var. Falken gelmiş. Yani bu sonradan değiştirildi mi bilmiyorum ama Falken bilmiyorum. Ben ilk kez Volkswagen'de Falken jant görüyorum. Araç daha altı binde. Arka camlar karartmalı geliyor. Sonuçta full bir araç. İşte sunroofumuz var. Sunroof şimdi iki parçadan oluşuyor. Şuraya kadar normal açılabilen geliyor. Bundan sonra cam var arka tarafta şurada. Gayet güzel, geniş bir sunroof ve açılışı da aynı şekilde bayağı bir geniş. Yani o genişlik hissediliyor. Böyle dışarıdan anlat-, anlatacaklarım. Mesela şurası çok hoşuma gitti arkadaşlar. Şu krom parça ciddi anlamda hoşuma gitti. Arka tarafa böyle uzanması da güzel bir genişlik sağlamış araca. Zaten araba da yani böyle geniş bir araba. Dediğim gibi Golf'ten falan daha geniş. O genişliği de yola oturmasından hissediyorsunuz. Yol tutuşunu bayağı bir denedim. Yani güzel, sağlam bir yol tutuşu var. Bir S U V'a göre çok iyi. Öyle söyleyebilirim. Çünkü S U V'lar genelde yumuşak oluyor. Bu araç da yumuşak aynı şekilde. Süspansiyonları gayet yumuşak. Ama o halde dahi tutunmaya çalışıyor, tutunuyor. Tabii ki Volkswagen'in kronik özelliği kafadan kayma var. E, kafadan kayıyor, sonra arkayı bırakıyor, arka taraftan kayıyor ve E S P ile sizi kurtarıyor. Yani bu Volkswagen'in artık standart bir hali. Volkswagen E S P ile yürüyor biraz biliyorsunuz. E S P ve lastikle. Lastikleriniz çok iyi olması lazım. E, lastikleriniz çok iyi olursa E S P'ye fazla iş düşmüyor. Dışarıdan bir farlarını yakayım, pek fazla belli olmayacak. Ancak bir göstermek istiyorum size. Şöyle far kumandası eski mesela. Passat'larda bu far kumandası yeni. Bak en kötü şey işte. Görüyor musunuz? Anahtar. Anahtarsız çalıştırma yok. Üzüyor bu insanı, üzüyor. Bak anahtar dilini bulamıyorum ya. Farlarımı yaktım şimdi. Biraz zor oldu deliği tutturmak. Şöyle baktığınızda zaten led olduğunu şuradan anlıyorsunuz. Bakın burada böyle noktaları gördüğünüzde içindeki ledlerin o aydınlatması olduğunu anlayabilirsiniz. Ha, bu arada sinyalleri gösterecektim size. Evet, ledlerimiz de bu şekilde yanıyor. Halka halinde ben bunları seviyorum. Bunlara böyle Amerikan Park yakışır açıkçası. Genişliğe gelirsek ben ön tarafta oturuyorum ve çok geniş oturuyorum. Şöyle arka tarafa geçelim. Bir bakalım ne varmış arka tarafta genişlik durumunda. Evet bak arka taraf da geniş aynı şekilde. Ben size yani şöyle söyleyeyim, bak direkten anlarsınız. Ben bayağı geride oturan biriyim. Şöyle direğin arkasında oturuyorum ve arka tarafta mesafe kalıyor. Dediğim gibi bu aracın uzunluğu daha fazla ama aks mesafesi aslında içerideki genişlik Golf'le aynı diyebiliriz. Golf'ten bir tık daha küçük. Arka taraftan ön taraf böyle gözüküyor. Açıkçası ben konsolunu sevmiyorum fazla. Siz seviyor musunuz bilmiyorum. Böyle duvar tipi pek hoşuma gitmiyor. Daha böyle estetik bir konsol isterdim. Konsol konusunda düşüncelerim bu. Arka tarafta kolçağımız var. Koltuklar tamamen kumaş ve arka tarafa da ulaşım bulunuyor.
Böyle. Klostrofobik hissettirmiyor. Şimdi bu arabaların genelinde B segment S U V'larda, yani crossover'larda cam sizi biraz daraltır. Hep böyle incedir. Ama bunda gayet güzel içeriye ışığı alıyor. Arka taraf rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Zaten cam tavan da diğer Volkswagen'lerden farklı. Daha geniş, daha büyük arka tarafa kadar geldiği için sizi ferah bir şekilde götürür. Elektrikli perde de mevcut. Arkada havalandırma da mevcut. Bunları atlamamışlar. Koyunlar geliyor valla. Şimdi bir içeriye geçeyim. Evet, kapıdan bir başlayalım bakalım. Kapı üstleri sert. Burada güzel parlak bir malzeme kullanılmış. Ben bunun rengini çok sevdim. Şöyle bakın arkadaşlar, Nardo gri renkte. Ya rengi çok güzel. Nardo gri'yi zaten çok seven bir insanım. O yüzden benim çok hoşuma gitti bu renk. Hatta biraz da bana burası böyle şey andırdı. Bu Beetle'larda, Beetle'larda da aynı şekilde böyle düz bir plastik parça kullanılıyor. Onu biraz andırdı bana tasarım olarak. Arkadaşlar göğüs sert. Araçta yumuşak bir yer yok. Ona emin olabilirsiniz. Bu konuda niye böyle bir tercih yapmışlar bilmiyorum ama yumuşak bir yer yok. Ha, buraları fazla ellemiyorsunuz, anlıyorum. Burası da sert ama iki bin on dokuz iki bin yirmilerde buralar kumaş geliyor. Bu konuda bilginiz olsun. Burayı komple kumaş yapmışlar. Bu geri dönüşü dinlemiş Volkswagen. Açma kapamalar burada. Yürü lan. Şşt. Aa, çok kötü baktı. Ben nasıl ineceğim dışarıya? <clears throat> Yine aynı parlak plastik. Buradan başlıyor. Bütün gövdeyi sarıyor. Burada bir gözümüz var mı? Yok. Kapı işleri tabii ki kumaş yok. Zaten plastik malzeme kullanılmamış. Yumuşak plastik kullanılmamış. Hayalet ekranımız var. Bak. Elim buraya gidiyor ya. Şöyle hayaleti göstereyim. Hayaleti zaten ilerleyen videolarda ya da daha önce paylaştığım videolarda göreceksiniz. Ben bütün detaylarıyla gösterdim sizlere sürüş videolarında. Şimdi bu modları göstereyim ben size. Şöyle şu mod var. Kadran modu var. Ayrıca biraz önceki yanlış oldu. Böyle komple temiz olan bir yer var. Onu ben çok seviyorum. Heh. Evet, bu modu ben seviyorum arkadaşlar. Buraya ortaya böyle müziğin, müziği de getirebiliyorsunuz. Sesini kapatayım. Evet. Yani şöyle güzel bir ortam oluyor. Ayrıca App Connect var. Bu araçta sonradan mı açıldı, standart mı var onu bilmiyorum. Opsiyon mu acaba? Genelde Volkswagen'lerde Passat dışında opsiyon geliyor ama bu araba açık. Ve o App Connect'i ben bayılıyorum. Hemen hatta size göstereyim şöyle. App Connect'ten hemen haritamı açıyorum. Her videoda kullanıyorum açıkçası, ben size söyleyeyim. Çok seviyorum çünkü. Gördüğünüz üzere App Connect'imiz bu şekilde. Buradan haritamızı görebiliyoruz. Ben bunları detaylıca size anlatacağım arkadaşlar. App Connect ve e, Android Auto'yu detaylı bir şekilde anlatacağım. Burada fiziği açtım mesela. Kendi uygulamalarınızda görebiliyorsunuz. Evet, App Connect de bu şekildeydi. Radyomuz var, klasik şeyler var. Bunlara aynı şekilde gizli özellikler açabilirsiniz. Ancak ben bu araca ellemedim. Aktif info ekranından buradaki kadrandaki e, hangi şeyleri koymanızı, o yuvarlakların ortasına ne koymak istiyorsanız onları belirleyebiliyorsunuz.
Bu yakıtından falan yolda bahsedeceğim size. Hep gazlıyorum bu ara, o yüzden böyle yüksek değerler. Şöyle klimaya bakarsak bildiğiniz klasik bir Volkswagen paneli, herhangi bir ısıtma falan yok. Burada geniş, bayağı bir geniş göz var. Bu hoş gözüküyor. Bunu sevdiğim. Konsol aslında B segmenti araçlarda aşağıda olur ama bu araçta çok fazla aşağıda değil. Bu da çok güzel bir durum. Yani bunu sevdim ben. Böyle yukarıda olması araca hakim olmanızı arttırıyor. Burada bir kolçağımız var. Küçük bir kolçak. İki tane bardaklık var ve el frenimizi görüyorsunuz. Şöyle gözü açalım. Bak C D çalar var. Bazı araçlarda C D çalar gelmiyor ve geniş bir torpido gözü bulunmakta. Koltuklara gelirsek koltukların bir kısmı deri, şu yanları deri. Ama bayağı küçük bir kısmı yani. Sadece beyaz siyah kontrast oluşturulmuş. Ancak koltuklar güzel sarıyor. Beni konforsuz bırakmadı ve yumuşak. Yani yumuşak olmasından dolayı aslında konforlu. Araba da konforlu. Süspansiyonları bayağı yumuşak. O yüzden rahat bir şekilde gidebiliyorsunuz. Bayağı yaylana yaylana, süzüle süzüle gidiyor. Cam tavana gelirsek şöyle perdesini göstereyim ben sizlere. Perdeyi komple kapatabiliyorsunuz. Dediğim gibi bak burası böyle kalın. Eğer ki sizin arabanız da böyle kalınsa ve arkada sensörler varsa o araçlarda da şerit takibi açtırabilirsiniz. Bunlar için e, bu işlerden anlayan elektronikçiler var. Hani araçların özelliklerini açanlar var ya, onlarla iletişime geçebilirsiniz. Sizlere yardımcı olacaklardır illaki. İçeriden anlattıklarım bu kadardı. Biraz hızlı gidiyorum çünkü sürmek istiyorum. Siz de sürüşü seviyorsunuz. Bu bölümleri atlıyorsunuz diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Hızlı hızlı anlatıp sizlere kısa bir özet geçiyorum aslına bakarsanız. Atladığım bir şey olmasın. Hmm, ayarlarımızı göstereyim ben size. Bazı arkadaşlar ve ben çok severim böyle ayarlar menülerini. Sürüş asistanları. Mesela asistan dediğinde yorgunluk algılaması var. Eğer ki o şerit takibi açtırırsanız buraya gelecek. Böyle. Bu tarz şeyler var. App Connect bu araçta kullanılacak tek şey. Şöyle de bir menüsü var. Ama ekran hızlı. Ekran hızı ile ilgili hiç problem yok. Çok güzel hızı var yani. Ben bunun hızını seviyorum. Ve hiç böyle düşünmüyor ya. Hemen medya, phone, işte voice görüyor musunuz? Hemen böyle anında geçiyor. Ve efektler olduğu halde böyle hızlı geçiyor. Teyip bayağı hızlı. Bu ekran da güzel ama bu ekranda işte e, mesela bir Seat değil ekranı, anladınız mı? Hani Seat'ın ekranı çok çok daha güzel. Daha böyle oyuncaklı yani. Açıkçası oyuncaklı. Bunda pek fazla bir seçeneğiniz yok. Ben bu şekilde kullanıyorum. Böyle anlatmadığım bir detay kalmadı diye düşünüyorum. Eğer ki sizin de aklınıza takılan bir şey varsa bana sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi artık sürüşe geçiyorum. Kafama GoPro'yu bağlayıp pol sürüş yapıyorum. Şöyle yukarılara çıkacağız. Dağlara doğru hop aşağı ineceğiz. bir nokta beş T S I yüz ellilik motorun keyfine bakacağız. Zevkini alacağız. Yakıttan da işte sürüşünden de konforundan da hepsinden bahsedeceğim. Hadi bakalım, görüşürüz. Arkadaşlar şimdi sürüşümüze geçelim. Dursun'a bakayım bir. Dursun da bizimle gelsin. Ona bir Volkswagen'in benzin tadını aldırayım. Arkadaşlar şimdi sürüşe geçiyoruz. Sunroof'u kapatayım, gürültü olmasın.
Motor zaten sıcak, sabahtan beri çalışıyor. Biraz sesi de duymuş oldunuz sunroof açık kalınca. Ya yüz elli beygir sizi fazlasıyla tatmin edecektir. Güzel, keyifli. Zaten bayır mayır anlamıyor. O tarz şeyler bunun için önemli değil. Kafasına göre gidiyor. Yol tutuşu da gayet güzel ama tabii ki yatıyoruz. Yatınca tabii insanı korkutuyor. Ama yani döndürdükçe tutuyor ya direkt. Yere tutunuyor yani. Ne oldu Dursuncuğum? Bizim, bizim testlerimiz böyle ya.
Köpek var.
Köpek atlamaz ya. Şimdi böyle kör noktalarda biraz daha dışarıdan alıyorum ki karşıdan bir gelir üzerimize diye. Artık yakıt tüketiminden dönüşte bahsederim. Uf, burası çok acayip ya.
Sakin ol, yavaş.
Ne oldu ya?
Bir yerde alırız solu.
Kornası leş arkadaşlar. Yani böyle bir korna yok bak. Bu ne abi, buna kimse durmaz ya. Basmayın diye yapmışlar yani. Biraz klimayı açalım, ateş bastı bizi. Şimdi bak, konfor konusunda süspansiyonları gayet yumuşak. Bayağı yumuşak. Size şöyle göstereyim. Bak görüyorsunuz. O normalde or- oradan böyle çok yavaş geçmeniz lazım. Çünkü sivri. Bu araba özellikle sivrileri çok iyi şekilde e, absorbe ediyor. Sivrileri çok fazla anlamıyorsunuz. Konforunu ben sevdim. Buralardan bir yerden dönelim artık. Fazla yer gitmeye yok. Asıl önemli olan dönüş. Dönüşün o manzarası. Şimdi güneş de batıyor ya. Efsane olur. Dönüş çapı da gayet güzel ve mesela ön tarafta altı değecek mi diye düşünmüyorsunuz. Çünkü yüksek bir araba. Sadece aşağı yuvarlanmayın gelirken. Yeter. Otlar var ya, otlar ötüyor. Aman aman, abiler korktu motor sesinden. Selamımızı verelim, <laughs> küfür yemeyelim. <laughs> Selam verirsek küfür etmezler. Ford'cu geliyor. Bugün buralar biraz kalabalık. Hava sıcak olunca insanlar kendini atmışlar buralara. Ya arabanın yüksek olması benim çok hoşuma gitti. Şöyle söyleyeyim size, e, Golf'le arasında iki santim fark var. Bu araç on altı santim, on altı nokta bir santim yüksekliğinde, Golf'te on dört santim yüksekliğinde. Ama o iki santim tabii ki araba terimlerinde bayağı bir fark ettiriyor. Hani öyle iki santim bildiğiniz hani şu kadarcık bir şey değil yani. Araba bayağı yükseliyor. Bir de ben olsam yani bu araç sahiplerine bence on dokuz bir jant takın bu arabaya. Böyle afilli bir on dokuz jant gider. Özellikle o Tofaşlar ikilenmiş. Reis kafa mı çekiyorsunuz?
Ramazan mübarek. Eski Tofaşçıyım ben.
<laughs>
Doğan Selex'te. Sele çarpı.
Ya dur oğlum ya, videoyu bozmayalım. Şimdi o yükseklik hani böyle iki santim gibi olmuyor, anladınız mı? O yüzden mesela jantını da büyütürseniz, on dokuz bir jant takarsanız bu araba böyle dev gibi yukarıda gideceksiniz. Bu sefer iyice bu S U V hissiyatını almış olacaksınız. Ya öneririm ben sizlere, bu büyük bir lastik takmanızı öneririm. on dokuz bir jantı güzel yakışacaktır bu arabaya. Zaten bir de renkli bir arabanız varsa siyah bir on dokuz jant bomba olur. Bayağı keyifli sürmenizi sağlar. Buradan çıkmıştık biliyorsunuz. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Yukarıda linkini koyuyorum ben sizlere. Bak şurada biraz önce ben çukura girdim mesela, hiç anlaşılmadı bile. Bu arada bazen de iki silindir moduna geçiyor. Ben seni indiririm burada, sen karşı yürürsün. Bakayım tek seferde dönecek mi dönüş çapında? Evet, döner tabii abi, baksana ya harbiden.
Ağlar gidiyor.
Ya D S G her zaman gibi kurallarınıza itaat ediyor abi. Ne, ne, ne dersen onu yapıyor. Sadece biraz daha böyle bir sakin çalışıyor gibi hissettim. Ya Tofaşçı geldi şimdi benim hızımı engelleyecek. Ama böyle S'te çok devir çeviriyor. Ben öyle sevmiyorum abi. Benim için D'de olsun, çok devir çevirmesine gerek yok. Tofaşçı bize yol verir mi acaba? Ya benim keyfimi niye kaçırdın abi? Tam denk geldi var ya. Nasıl manzara? Özlemişsinizdir burayı. Bayağıdır böyle test yapmıyoruz. Ya bu yol çok güzel ama ya. Bu yol var ya, adamı fena gaza getiriyor. Şimdi burada kör noktada geçmem yanlış olur. Arkadaşı da tehlikeye atarım kendime de bak. Vallahi geçsek transile öpüşüyormuşuz. Ama az çok size ben performansını hissettirdim diye düşünüyorum. Ben zaten öyle yüksek hız yapan bir adam değilim. Ben böyle virajlardan hoşlanıyorum. Viraj yapmaktan hoşlanıyorum. Burası da benim için çok böyle uyumlu bir yol oluyor. Ya burada şimdi ben gazlayarak geçecektim ya. Buraya böyle bir arkasına attırarak. Aynı A üçte döndüğümüz gibi. Buranın diğer videolarını izle-, izlemeyi unutmayın. İlk olarak Talisman'la çekmiştik burada videoyu. Artık buradan sonra bana yol verir mi acaba? Evet, yol boş. Tofaşçımı buradan sonra geçeceğim. Wow. Evet, arka tarafı anasını attık. Motor sesi çok güzel değil mi ya? Ya şimdi biraz tabii bizim Volkswagen motorları biraz süpürge sesi gibi olur. Ama bu güzel ya, sevdim. Bir anda uzuyor. D S G zaten ya mükemmel bir şey ama şimdi mü-, mükemmel demeyelim. Ya yanlış, yanlış bir söz olur. Mükemmel değil, kusurları olan bir güzellik. Öyle söyleyelim.
<clears throat> Bunu sürekli bu şekilde kullanırsanız D S G'yi böyle elinize alırsınız. Sizi böyle on binlerle, on beş bin liralarla çok güzel bir şekilde üzebilir. O yüzden sadece denemek için bu şekilde kullanıyoruz. Normal zamanlarda bu şekilde kullanılmaması gerektiğini düşünüyorum ben. Bilmiyorum sizler nasıl düşünüyorsunuz ama yani D S G almak demek bir sorumluluk almak demek. O sorumluluğu da yerine getirmeniz lazım. İşte arabayı park ederken dikkat edeceksiniz. Gazlarken dikkat edeceksiniz. Yani e, arabayı bayıra dahi çekmeyin bence yani D S G'li bir arabada. Hiç uğraşmayın. Düz de çok daha yarar, yararlı, verimli. Ama D S G'nin şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben kendi tecrübelerimden bak duyduğumu anlatayım size. Ee, bir Passat'ta D S G iki yüz elli bin kilometre gitmiş. Ve bunun sebebi de uzun yolda olması. Uzun yolda zaten D S G vites atmıyor, bir şey atmıyor. Uzun yolda yani arabayı sürekli uzun yolda kullanıyorsunuz. Aynı benim gibi ben sürekli uzun yol yapan bir adamım. O şekilde kullanıyorsanız D S G'nizin bozulması zor. Uf, tam güneş vurdu yüzüme. Dursuncuğum da arkadan geliyor. Şimdi sizlere yakıtından bahsedeyim. Hem gazladım hem de yavaş gittim. Bayağı da yavaş gittim, böyle doksanla gittim. Yani e, abartmıyorum size, beş lira falan gördüm. doksanla gittiğimde dört sekiz, beş. O değer, o değerlerle rahat bir şekilde ilerleyebildim. Hem de çok fazla kasmadan. Zaten e, belli yerlerde iki silindir moduna geçiyor ama iki silindir modunu böyle sürekli geçecek diye düşünmeyin. Sanki o hayallerle düşünmeyin. Çünkü iki silindir modu hafif eğim olacak ya da tamamen düz olacak. O zaman geçiyor. Teşekkürler. O yüzden iki silindir modunu hani gene sokabiliyorsunuz ama dikkatli olmanız lazım. Sonrasında iki silindir modunda az yakabiliyorsunuz. Çünkü iki silindir moduna düştüğünde harbiden değerler bir anda çakılıyor. Ve belli oluyor yani o üç, üçlere, iki buçuklara falan düşüyor değerler. Bu uzun yolda sizin değerinizi azaltacaktır. Yani ben kullansam bu arabayı, ben size söyleyeyim, İstanbul'a bu arabayla dört litreyle falan giderim. dört, dört buçukla falan giderim. Zaten benim yakıt videomu izleyenler bunun e, olabileceğini bilirler. Burası da bu arada Pamukova'nın merkezi. Tam caddesi, bak koronadan dolayı böyle ip çekmişler ama ortaları yırtmışlar nedense. Pamukova güzel ya, güzeldir. Meyve, meyve sebze diyarı diyebiliriz. Evet, sizlere aracın her şeyinden bahsettim diye düşünüyorum. Eksik bir şey kaldı mı onu düşünüyorum şu anda. Ya direksiyon hissine gelirsek, direksiyon size his vermiyor. Şimdi Passat da mesela his vermiyor ama bu kadar değil. Onda bir siz bir, biraz bir bağlantı alıyorsunuz. Tamam, evet direksiyon var ama o bağlantıyı sağlıyor. Ancak bu araçta o bağlantı çok çok daha kopuk. Söyleyeyim sizlere. Direksiyonu pek fazla e, bakmayacaksınız. Burada olay ne biliyor musunuz? Bu arabaya alışmak. Ben şimdi o alıştığım için o gazlamaları yapabildim. Eğer ki alışırsanız bu arabanın nerede kayacağını, nerede tutunacağını, kaydıktan sonra ne zaman tutunacağını bilebiliyorsunuz. Bir de viraj içinde fren yapmayın. Viraj içinde fren yaptığınızda arabanın arkası önü karışıyor. Kafasına göre işler yapıyor. Ona dikkat edin.
Böyle arkadaşlar videodan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hasta olmayın.